Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar ümidi kesti. Oh gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Oh gençliğim eyvah.
Bugün burada her sayfası şehitlerimizin kanlarıyla yazılmış Türk Harp tarihinin en önemli zaferlerinden biri olan Çanakkale Zaferi'ni oynayacağız. İyi seyirler.
Duyduk duymadık demeyin. Mebusan Meclisi tarafından Tekalif-i Milli Emirleri yayınlandı. Emirlere göre askerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için herkes gücünün yettiğince yardımda bulunmasını talep ediyoruz. Malzemeler kayıt altına alınıp size fazlasıyla iade edilecektir. Adın ne ana? Ne getirdin?
Adım Ahmet Kızı Zehra. Askerim üşümesin diye 3 çift çorap ördüm evladım. Gücüm anca buna yetti. Elimden daha fazlası gelmediği için kendimi çok üzgün ve aciz hissediyorum.
Bu üç çift çorabın önemini size tarif bile edemeyiz. Bu millet hepimizin, hep beraber kazanacağız. Sıradaki... Adın?
Adım Kemal eşi Emine. Benim eşim ve oğlum cephede şehit düştü. Benim de elimde sadece bu battaniye kaldı. Yiğitlerim üşümesin diye getirdim bunu.
Sağ ol Emine Bacı. Allah sizlere ayaklarını, evlatlarınıza uzun ömürler versin.
Sırayla 3-5 kişi daha eşya verir ve kaydedilir. Hamile bir kadın köşede ağlayarak bir şeyler yazmaktadır.
Hayırdır Elif'im? Ne ediyorsun buralarda?
Mehmet'ime mektup yazacağım Emine Ana. Sağ mıdır yoksa şehit midir? Gönderecek çok bir şeyim yok. En azından bu mektubu ona göndereyim ki bu mektubu okuduğu zaman düşmanın karşısında daha dik dursun ve tez zamanda yanıma gelsin.
Ne anlattın, ne söyledin Mehmet'ine?
Canım Mehmet'im, doğumum yaklaştı. Eğer bir oğlumuz olursa mektubunda bahsettiğim kumandanın adını koyacağım ona. O Sarı Paşa'nın adını, Mustafa Kemal'i, onun gibi kahraman, onun gibi yiğit olsun diye. Sakın Elif'in ümitsizliğe kapıldı, korkuyor diye üzülme. Yeter ki düşmana haber vermeyin. Seni çok seviyorum. Allah yar ve yardımcın
Gel Elif'im gel. Nedir ki gelecek Mehmet'im? Sen içine ferah
Sağ ol Emine abla. Ben de askerin yanına gidip elimden geldiğince yardımcı olurum. Oğlum dur bekle. Benim bu bebemden başka bir şeyim yok. Ama bu bebeğimin üzerindeki örtüyü sana vereyim. Ben onu nasıl olsa ısıtırım. Ama askerimiz bu battaniyeyi kullanıp merminin üzerine örtsün.
Bizim böyle analarımız, bacılarımız olduğu sürece Çanakkale asla geçilmez.
Aradan 2 gün geçer, Elif kapının önünde Mehmet'inden bir haber gelir mi diye beklerken askerler gelir ve askerlerin elinde bir paket vardır.
Hayır olsun asker Ali. Mehmet'ten bir haber mi var?
Var kızım, var ama.
Deme Ali, kötü bir şey deme. Mehmet'in sağ de, yaşıyor de.
Asker mahcup bir şekilde elindeki paketi uzatır.
Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Bu sürede düşman kapıya dayanmıştı. İngiliz ve Fransız savaş gemilerinden oluşan o dönemin en büyük deniz gücü 3 filo sabahleyin Çanakkale Boğazı'na girdi. Bu donanmanın ilk grubu olan İngilizlerin Queen Elizabeth zırhlısı ile Inflexible Lord Nelson ve Agamemnon savaş gemileri bulunuyordu. Savaşın geri kalan kısmını izleyip görelim.
Vaziyet nedir?
İki ağır top mermisi vagonları parçalandı komutanım.
Mermi toplarını taşımanın bir yolunu bulmalıyız.
Ne yeterli bir vakit ne de onu taşıyacak bir yiğit var bu arada.
Ne yapacağız peki? Elimiz kolumuz bağlı burada ölmeyi mi bekleyeceğiz?
Askerler çaresizce birbirlerine bakarlar. Bomba ve füzelerin ardı arkası kesilmiyordu.
Komutanım, atış mesafemizin içine girdiler.
Allah'ım sen büyüksün. Çocuklarım, herkes top başına.
Askerler ellerinden geldiği kadar hızlı topları ve füzeleri düşmana fırlatmaya başladılar.
Vagonları tamir edebilir miyiz?
Ne yeterli bir vakit ne de yeterli bir malzeme var elimizde.
Allah'ım.
Komutanım, gemiler menzile girdi.
Allah'ım yardım et.
Cephaneciler, yükleyin şunu sırtıma.
Tek başına nasıl taşıyacaksın Seyit? Bu mermilerin her biri 200 okka.
Ne yani, yenecek miyiz? Büyük komutan topun başında sinirinden ağlıyor. Yükle. Ya Allah!
Hazır komutanım.
Ateş!
Bu arada düşman gemilerinden birinin vurulduğunu görünce Seyit ikinci mermiyi taşımak üzere cephaneye geri döndü.
Yükle. Yükle şunu. Ya Allah!
Komutanım hazır.
Ateş!
Queen Elizabeth ve Agamemnon zarar görünce düşman geri çekilmek için kaçarken mayınlara yakalandılar.
Helal olsun Seyit! Allah Ekber, Allah Ekber!
İtilaf devletleri Çanakkale Boğazı'nı gemileriyle aşamayınca bu kez çıkarma yapmayı planladılar. Artık Çanakkale Kara Savaşları başlıyordu. Atatürk ve asker arkadaşları toplantı yapmak için büyük masada toplandılar.
Enver Paşa, Çimentepe'de konumlanacağız. O bölgede kalıp düşmana taarruz edip o kısmı ele geçirmesini engelleyeceğiz.
Efendim, biz orduyuz. Ordu komutan olmadan asla ki savaşamaz.
Enver Paşa, ben vatanım için gerekli olanı yaparım. İsterse beni cezalandırsınlar. Düşman o kısmı ele geçirirse Boğaz'ın ve İstanbul'un yolu açılır. Kaybederiz. Her şey biter.
Atatürk tahmini üzerine Çimentepe'ye çıkmıştır ve askerlerin geri çekildiğini görür.
Ne oluyor asker? Neden geri çekiliyorsun?
Komutanım, hem menzilimiz bitti hem de düşman askeri karayolu açtı.
Ondan adamlar karşılaştık asker. Düşmandan kaçılmaz. Sümbülleri sakın. Ben size taarruz değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka komutanlar ve başka ordular devralabilir.
Atatürk Anafartalar Grup Komutanlığı'na atandı ve savaş meydanına indi. Karşıdan bir Fransız askeri gelir ve Atatürk'ün göğsünü isabet alarak şarapnel misketini ateşler.
Hayır.
Atatürk göğsünden saati çıkararak bakar.
Atam iyi misin?
İyiyim çocuklar, iyiyim. Saat mesai etmiş. Şanslıymışız, Allah korudu.
Bir kurşun saati durdurdu ama milletin kaderini değiştirecek bir ömrü durduramadı.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Cumhuriyet Cumhuriyeti'dir. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene!